Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. TV8'in patronu ve yapımcı Acun Ilıcalı'nın Ulus Yeşilevler'de satışa çıkardığı triplex villa, sahibi olduğu dijital platformunun yıldızı Hasan Can Kaya'nın oldu. 31 yaşındaki Kaya, evi annesi için aldı. Şimdilerde, MasterChef Türkiye 2021 yarışması ile gündemde olan medya patronu Acun Ilıcalı'nın geçtiğimiz Aralık ayında satışa çıkarttığı Ulus Yeşilevler'deki triplex villası aylar sonra alıcı buldu. Evin yeni sahibi, Konuşanlar programıyla yıldız olan komedyen Hasancan Kaya oldu. Hasancan Kaya, YouTube'daki kanalında yaptığı programla fenomen olmuş ve büyük izlenme rakamlarına ulaşmıştı. Kaya, Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu dijital platform Exxen'e geçerek, yılın en büyük transferlerinden birine imza atmıştı. Ünlü yapımcı, anlaşmayı sosyal medya hesabından duyurmuştu. Başarılı komedyen, anlaşmalardan kazandığı parayla kendisine yatırım yapmak yerine önce annesini düşündü. Annesine ev almak için görüşmeler yaptığı tesadüfen patronunun kulağına gelince de Ilıcalı, satışta olan evini Kaya'ya teklif etti. Annesiyle evi gezen ve çok beğenen Hasancan Kaya, programının yayınlandığı platformun sahibi Acun Ilıcalı'nın aylardır satışta olan evinin yeni sahibi oldu. Evin tahmini fiyatı 150 bin dolar.